Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim piyano kek yapacağız. Üzerinde müthiş bir kreması, kakaosu, altında da kekiyle çok lezzetli ve çok da kolay bir tarif. Hemen e, derince bir kabın içerisine ilk önce evimizdeki klasik bardaklarla bir su bardağı toz şekerle üç adet yumurtayı açık renk alana kadar ortalama iki dakika boyunca çırpıyorum. Yeterli. Şu şekilde krema kıvam alması gerekiyor. Yumuşak olması için kekinizi mutlaka bu aşamaya dikkat edin. Şimdi yarım çay bardağı yüz yirmi beş mililitre çay bardağıyla ılık su, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt. Kuru malzemeleri muhakkak eleyin arkadaşlar. Klasik bardakla bir su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu. Şöyle iki yemek kaşığı tepeleme dolusu kakao. Markasına göre değişebilir. Şöyle birazcık daha koyacağım. iki ile üç yemek kaşığı yeterli geliyor. Tamamdır. Şöyle bir karıştırayım önce. Çok fazla değil, sadece karışana kadar şöyle bir on saniye çırpacağım. Şöyle bir karıştırayım. Normal kekten böyle daha cıvık olması gerekiyor. O yüzden düşük devirde pişireceğiz. Bu önemli arkadaşlar, püf noktalarından bir tanesi. Şimdi şunu alayım. Şöyle bir borcamda yapacağım. Hiç kalıp falan kullanmaya gerek yok. İçerisine birazcık sıvı yağ koydum. Yapışmaması için. Şöyle sürüyorum. Keki boşaltıyorum. Bakın ne kadar cıvık gördüğünüz gibi.
Şöyle bir kere vurayım, e, daha düz pişmesi için. Fırına dayanıklı bir kabın içine suyu koydum. Fırının en alt dip tarafa doğru koyacağım. Bu sayede daha yumuşak olacak. Önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırında pişireceğim. Sizin de kendi fırın ayarınıza göre dikkatlice pişirin. En fazla yüz yetmiş derece olsun arkadaşlar. Üstünde pişirmeyin. Yoksa birden pişer, içi çiğ kalır. Çünkü oldukça yumuşak bir kıvamı var. Fırına götürüp dikkatlice pişiriyorum. Bunu pişirirken kremayı hazırlayayım. Pastamın kremasını hazırlayayım. Uygun bir tencere ocağıma alıp altını yakıyorum. dört buçuk su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker, bir su bardağı unu ilave ediyorum. Karıştırarak pişireceğim. Karıştırmayı sakın bırakmayın. Altını orta ateşten biraz daha yükseğe getiriyorum. Karıştırmayı bırakırsanız içerisinde topaklanma olacaktır. Mutlaka sürekli kaynayana kadar karıştırın. Bu şekilde göz göz kaynamaya başlayınca altını kıstım. Kısık ateşte bir dakikadır falan karıştırarak pişiriyordum. Artık ocağın altını kapatabilirim. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Şöyle birazcık karıştırayım. İlk sıcaklığı çıksın. Ondan sonra krema katacağım. Ee, ilk sıcaklığı çıksın derken bir on dakika kadar soğutacağım. Böyle ara ara gelip gidip karıştıracağım. Keki pişirdim. Bayağı da oldu. Hatta soğudu arkadaşlar. Sizler böyle ılıkken sütünü dökmenizi tavsiye ederim. Ben o yüzden soğuduğu için sütü ısıttım. Bir su bardağı sütün içerisine bir yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Çok olmadan şöyle çay kaşığının ucuyla Türk kahvesi koyuyorum. Ama sizler arzu ederseniz üçü bir arada, yani sade kahvede kullanabilirsiniz. Benim evde şu anda bu kahve var diye bunu kullandım. Bir de şöyle yarım bardak daha ilave edeceğim. Bir buçuk bardak süt koymuş oldum. Bir bardak çok ısıttığım için, e, yarım bardak da soğuk koydum. Şimdi Şöyle kaşık yardımıyla her yerine döküyorum. Kekini sıcak olduğunda, yani böyle aşırı sıcak dökerseniz hamurlaşır. Böyle ılıkken sütü ısıtmadan da dökebilirsiniz. Ama benim çok fazlasıyla soğuduğu için sütü ısıttım. Tamamdır. Bakın hemen çekti bile. Hiç bekletmeye bile gerek kalmadan hızlıca çekti. Bu şimdi kenardan çekmeye devam etsin. Ben muhallebiyi hazırlayayım. Kremayı iyice soğuttum. Gördüğünüz gibi böyle katı bir kıvam alması gerekiyor. Şimdi böyleyken içerisine bir paket krema ilave ediyorum. Mikserle şöyle iki üç dakika boyunca çırpıyorum. Yeterli. Tam iki dakika boyunca çırptım. Hazırladığım kremayı üzerine döküyorum. Bolca. Spatula ile şöyle yayıyorum. Sakın çok aşağıya doğru inmeyin arkadaşlar. Bu sefer çok fazla e, alttaki keki dağıtırsınız. Şimdi dolaba kaldırayım. Bir gece boyunca dinlendireceğim. Dinlendirdikten sonra e, üzerini güzelce kakao ile süsleyip servis edeceğim. Pastayı tam bir gece boyunca dinlendirdim. Yanlışlıkla üzerine böyle bir şey düştü. O yüzden burası biraz bozuldu ama hiç sıkıntı değil. Şimdi üzerine kakao serpip dilimleyeceğim. Şöyle bolca kakao ile kapatıyorum. Kakaoyu serptim. Kenarlarını güzelce sildim. Şimdi dilimleyeceğim. Her dilimlediğinizde muhakkak bıçağınızı temizleyin.
Hemen şu kenardan dilim alayım. Müthiş güzel gözükmüyor mu arkadaşlar? Böyle ıslak ıslak. Harika bir görüntüsü var. Hemen servis tabağıma alayım. Özellikle kreması müthiş kıvamı var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.